Sevgili öğrenciler, bugün de kazanım kavrama testi, test 6, yani 10. sınıflar için analitik geometri çözmeye çalışacağım. 6. test. Öncelikle geometriye ağırlık vermek istiyorum. Çünkü bu sene ve bundan sonraki senelerde ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda geometrinin ağırlığı biraz daha arttırıldı. Biz de bunu dikkate alarak buna göre çözmeye çalışacağız. Birinci soruyla başlayalım. İki nokta arasındaki uzaklık 2 kök 13'müş. N'in alabileceği değerler. Demek ki birden fazla değer alabiliyor. Bunun formülü neydi? Karekök içinde x eksi x1'in karesi artı y eksi y1'in karesi eşittir uzaklık. D olarak isimlendiriliyor. Şimdi biz n ve 1'i dikkat alırsak n eksi 1'in karesi artı n 2 eksi 4 ama burada eksi eksi 4 olduğunu unutmayın. Yani iki tane eksi var. Karekök eşittir 2 kök 13. N eksi 1'i açmayalım şimdilik çünkü oradan bir şeyler gelecektir. Burası eksi eksi olduğu için artı olur. Yani 6'nın karesi 36 eşittir. Bu karekökten kurtulmanın yolu her iki tarafın karesini almaktır. Aldığımız zaman 4 çarpı 13'ten 52. 36 burada artıysa buraya eksi olarak geçer. N artı 1'in pardon, evet eksi 1'miş pardon, ben ezbere gittim herhalde. N eksi 1'in karesi eşittir. Çıkardığımızda 16 kalır. Yani dolayısıyla n eksi 1 eşittir 4 veya n eksi 1 eşittir eksi 4. Buradan n 5 olabilir. Buradan n eksi 3 olabilir. İkisinin toplamını istediği için topladığımızda cevap 2 olur. 4 benim sevdiğim güzel bir soru. Burada formülle yapılabilir. Formülü şuydu. Bütün hepsini toplayıp yani x'leri toplayıp aritmetik ortalaması, y'leri toplayıp aritmetik ortalaması. Ama ben bunu şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Yani biraz daha geniş bir şekilde çözmeyi düşünüyorum. Önce bir üçgen çizelim. Bilmiyorum, ben ezber ve formülün dışında çözülmesinden yanayım. Biraz daha ince bir kalem kullanayım çünkü biraz uzun sürebilir. Evet, uzun sürsün ama doğru yapalım.
B, X, B neymiş? 4'e 1. Şimdi C'yi bilmiyoruz. Şimdilik şöyle bir yer hazırlayalım. Ama biz G ağırlık merkezini bildiğimiz için bir G doğrusu çizelim. Şöyle biraz daha açık bir renk kullanalım. G, D. G'nin buraya K, buraya 2K olduğunu unutmayalım. Bu kalem biraz bana ince geldi. Bu da şuradan bir tık yukarı alalım. Evet, G'yi yazıyorum. G neydi? Eksi 1'e 5. Şimdi öncelikle G ağırlık merkezi kenar ortayla ilgilidir. Yani bunun orta noktası. Bu orta noktaya biz H noktası diyelim. H'ımız X'in ve Y'nin aritmetik ortalaması. 4 ile eksi 2'yi toplarsam 2. 2'ye böldüğümde 1. Yani toplayıp 2'ye bölüyorum. 1 ile 3'ü topladım 4. Yarısını aldım 2. 1'e 2. Şimdi gençler bakın burası K, yani içten bölen bir doğrudan bahsediyoruz. 1 K birim gittiğimizde ne olmuş? 2 azalmış. Bakın 1'den eksi 1'e düşmüş. Yani K gittiğimizde 2 birim azalmış. 2K gittiğimizde 4 birim daha azalacak. Eksi 1 iken 4 daha azalırsa eksi 5 olur. 2 5'e çıkmış. Yani 3 birim artmış. K'da 3 birim artıyorsa 2K'da 6 birim artar. 5'i 6 arttırırsak 11 olacaktır. Eksi 5 ile 11'in koordinatları toplamı dediği için toplarsak cevap 6 olacaktır. Böyle daha mantıklı bir çözüm oldu. Ve uzun olmuş olabilir ama bu formül gerektirmediği için ve birçok konuyu da tekrar etmemizi sağladı. Evet, ikinci soruya bakalım. Analitik düzlemde A ve B noktanın orta noktası, yani toplayıp 2'ye böldüğümüz değeri bizden istiyor. Şuraya çözmek istiyorum. Evet. Yani 2A eksi 3 artı eksi A, şöyle parantez içinde artı 2 bölü 2 eşittir eksi 2. Önce içler dışlar çarpımı yaparsam buradan 2A, A çıktı, A kalır. Eksi 3 ile artı 2'yi topladım. Eksi 1 eşittir. Eksi 4. Doğru değil mi? Yanlış yapmayalım. Eksi 1'i buraya artı 1 olarak geçirirsek A eşittir. Eksi 3. A'yı eksi 3 olarak bulduk. Şimdi B'yi bulmak kaldı. B artı 4 ile 3B'yi toplayıp 2'ye böldüğümüzde 8 yapması lazım. Topladığımızda 4B artı 4 eşittir. 2 ile 8'i çarptığımızda 16. 4B eşittir.
4'ü buraya eksi olarak geçirdiğimizi görmemiz lazım. 12. B de buradan 4'e böldüğümüzde 3 çıkacaktır. A ile B'yi topladığımızda 1 eksi 3, 1 artı 3, cevap 0 olacaktır. <clears throat> Beşinci soru. Allah. Analitik düzlemde A artı 2'ye eksi 4 ve A'ya 6 velhasıl A, B, C aynı doğrusalmış. Yani doğru demek aynı doğrunun üzerinde yer alır. Aynı doğru üzerinde alan noktaların eğimleri eşittir. Şöyle eşittir. Dolayısıyla eğim hesabı, iki nokta arasındaki eğim hesabı y'lerin farkı bölü x'lerin farkı şeklindedir. O yüzden A ile B arasındaki eğimi bulalım. Yani 6 eksi eksi 4 bölü, evet 6 eksi 4 bölü A eksi A eksi 2. Yalnız burada ikisini de çıkardığımızı unutmayın. Eşittir. Bir de B ile C'yi ele alalım. 6 eksi 2A artı 4. Hem bunu çıkartıyorum hem bunu. Eksi olduğu için artı olacaktır. A'dan da eksi 1'i çıkartıyorum. Yani A artı 1. Şimdi şurada A'lar gittiğini görürsek, burada da artı artı olacağına da dikkat edersek 10 bölü eksi 2 eşittir. Burası da 10 eksi 2A bölü A artı 1. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım. Sadeleştirmeler yapılabilir. Ama ben sadeleştirme yerine direkt çarpmayı tercih ediyorum. 10A artı 10 eşittir eksi 20 artı 4A. 4A küçük olduğu için buraya gelirse 6A. O artı 10 buraya eksi 10 gelirse eksi 30. A buradan eksi 5 olarak bulunmuş olur. Şöyle yapıyordum gerçi. Sevdim bu analitik geometri testini. Evet, içten bölen bir nokta. Çünkü C elemanıdır A ve B'nin diyor. Yani içten bölen demek bu demek. Şimdi bir tane doğru çizelim. Ve bunun üzerine A'yı B'yi yerleştirelim. A burada olsun, C burada olsun, D burada olsun. B burada olsun. Çünkü B, D yok burada. Silelim ya, güzel yazalım. B burada olsun. Evet. Eksi 1'e 2. C'yi şimdilik bilmiyoruz. Burası da 9'a eksi 3. Şimdi şunu belki bir öğrenciler bazıları bilemeyebilir. 2 çarpı CB eşittir 3 çarpı AC. Ben şöyle yapıyorum. Bakın bunun karşısında kaç var? 3. Sayısal olarak. Bunun karşısında kaç var? 2. Demek ki AC 2K, CB'de 3K alınırsa bizim işimiz tamam olur. Ben böyle karar veriyorum. Şimdi buradaki toplam yol 5K. 5K'da eksi 1 ne olmuş? 9'a çıkmış. Yani önce 0'a gelmiş sonra 9. Yani 10 birim artmış. 5K'da 10 birim artarsa yani K'mız buradan 2 gibi duruyor. O zaman 2 kere 2, 2K'da 4 artacaktır. O zaman eksi 1'i 4 arttırdığımızda 3 olur. 2'yi eksi 3'e düşmüş. Bak 2 eksi 3'e düşmüş. Yani 5 azalmış. O zaman her K için 2 pardon şöyle 5K eşittir 5 azaldıysa K eşittir 1 azalıyordur. 2K'da 2 azalır. Dolayısıyla 2'yi 2 azaltırsam 0. C noktamızın koordinatları 3'e 0. Altıncı soru doğru denklemi ile ilgili bir soru. Bir nokta verilmiş ve pozitif yöndeki açısı verildiyse bu da eğimi gösterir. Yani eğim eşittir tanjant 135. Tanjant 45 1, tanjant 135 eksi 1 olduğunu unutmayalım. Yani eğimimiz eksi 1. Eğimi belli, geçtiği noktası belli. Ben şöyle denklem sistemini yazarsam y eşittir mx artı n. Bu genel doğru denklemi olarak tanımlıyorum ben. Burada biraz renk değiştireyim, canım sıkıldı. M belli, geçtiği nokta belli. Sadece n'yi bulmamız lazım. Bulalım. Şimdi bu x'ti, bu y'ydi. Bunu zaten birçok öğrenci biliyordur inşallah. Eksi 2 eşittir eksi 1 çarpı 3 artı n. Şurası ne yapar? Eksi 2 eşittir. Şurası ne yaptı? Eksi 3 artı n. Eksi 3'ü buraya geçirdiğimizde artı 1 eşittir n. Yani y eşittir eksi 1 çarpı x artı 1. Yani y eşittir eksi x artı 1. Dolayısıyla Ceyhan'ın doğru cevap olduğunu buradan bulabiliriz. Evet, ikincisi arka sayfaya geçtik. Yani bana göre ikinci sayfa, size göre arka sayfa. Burada temel bilgiler çok önemli çocuklar. Çok önemli dedik. OY eksenine paralel demiş. OY eksenine paralel demek x'in sabit, çünkü bunu bilmemiz lazım. OY eksenine paralel. Şurada L'si kaldı. Evet. Şimdi çocuklar. Yani bu demek x sabit, y değişken. O zaman buradaki x'lerimizin birbirine eşit olması lazım. Yani 3a artı 4'ümüzün a eksi 2'ye eşit olması lazım. Hep aynı kalması lazım. Çünkü mesela 2'ye 3, 2'ye 5, 2'ye eksi 4 bunlar hepsi aynı doğrultu üzerindedir. Yani x2 doğru üzerindedir. Bu da OY eksenine paraleldir. A'yı bu tarafa atarsam 2a, 4'ü bu tarafa eksi 4 olarak kessem eksi 6, a eşittir eksi 3 olacaktır. Zaten bizden a'yı sorduğunu söylemeyi unuttuk. Evet. Şimdi burada değişik bir soru tipimiz geldi. Bunu benzerlikle mi çözsek diye düşünmedim de değil şimdi. Doğru denklemiyle çözmekten başka çare göremedim şu anda. O zaman doğru denklemiyle çözelim. Yalnız biraz yakın alalım. Şekil biraz küçük çizilmiş. Kalemi de ona göre ayarlayalım. D1 doğrusunun denklemi, D1 doğrusunun denklemi x bölü 5 artı y bölü 8, yani eksenleri kestiği noktalar denklemi. Payda eşitlersem bunu 8 ile, bunu 5 ile, bunu 40 ile, yani ne demek olur? 8x artı 5y eşittir 40. D2'nin denklemini ele alırsak x bölü eksi 1, y bölü 2 eşittir 1. Payda eşitlediğimizde eksi 2x artı y eşittir 2 olacaktır. Şimdi bunu kopyalayalım. Şimdi uğraşamam ben. Ah, bir dakika. Ezbere yapmayalım. Ah. Şimdi bu iki denklemi yok etme metoduyla yok edelim. Şimdi ne yapmamız lazım? Kimi istiyor bizden? Bizim burada şuradaki x değerini bulmamız lazım. X değerini bulmak için y'yi yok edeceğiz. Yani bunu 5 ile çarpacağız. Çarpıp bir daha yazıyorum. Yani birinciyi yazayım. Birinciyi yazıyorum aynen. 8x artı 5y eşittir 40. İkinciyi çarptığımızda eksi 10x artı 5y eşittir 10. Bazı arkadaşlar niye eksi 5 ile çarpmadın diyebilir. Benim negatiflerle çarpma gibi bir huyum yok. Şimdi burada x'i aynı işaretli ise çıkartma yapıyorum. 8'den eksi 10'u çıkartırsam 18x. 5y'ler gider, eşittir 40'tan da 10'u çıkartırsam 30 kalır. Yani velhasıl x eşittir 30 bölü 16, özür 18. 6'yı 6'ya böldüğümüz zaman 5 bölü 3. Yani şuradaki değerimiz 5 bölü 3'müş. Alanımız, tabanımız 6. Alan eşittir. Hatta boyalı alan diyelim. Yüksekliğimiz 5 bölü 3. Tabanımız 6 bölü 2. Çarparsam 5 kere 6 30 bölü 3 kere 2 de 6 eşittir 5 birim kare. Birazcık değişik bir soru oldu. Ama ben bu tip soruları severim. Öğrencilerin özellikle 10. sınıftaysanız ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım böyle şeyleri. Uzun uzun çözmeyi.
Evet, 8. soruya geldik. Umarım sıkılmamışızdır. 8. soruda. Bakın, dik olduğuna göre diklikte eğim 1, eğim 2'nin çarpımı eksi 1 olmak zorunda. Eğim 1'i biz şuradan hesaplayabiliriz. Dikey bölü yatay kenardan. Burası 2, burası 3 olduğu için 2 bölü 3'tür bu. Çarpı. Eğim 2'yi bilmiyoruz. Onu eğim 2 yazalım. Eşittir eksi 1'den. Yani eğim 2 eşittir eksi 3 bölü 2. Yani eğimimiz belli. Geçtiğimiz nokta 5'e 0. Bir dakika anne. O zaman y eşittir mx artı n. Bu denklemi unutmayın. Bu her yerde işinize yarayacaktır. Şimdi geçtiği nokta belli, eğimi belli. Buradan neyi bulduğumuz zaman çok kolay işimize gelir. Yerine yazıyorum. 0 eşittir. Eğim belli. Eksi 3 bölü 2 çarpı x belli 5 artı n. Şuraya çarpıp karşıya attığımızda o eksi 15 bölü 2 yani 15 bölü 2 eşittir ne? Yani denklemimiz eksi 3 bölü 2x artı 15 bölü 2. Şimdi genişletip düzenlediğimizde 2y eşittir eksi 3x artı 15. Şimdi en az eksiyle bu tarafta toplarsam olur. O zaman her değeri buraya atarsam 3x artı 2y eksi 15 eşittir 0. Bu hangi şıkta var? 3x artı 2y eksi 15 Denizli şıkkında var. Evet. Şu soru beni de biraz ilk başta zorladı ama sonradan tabii ki tabiri caizse toparlayabildim. Önce düzgün bir doğru çizelim. Şu bizim doğrumuz olsun. Bunun üstünde bir tane eşkenar üçgen varmış. Şöyle eşkenar üçgen tanımlayalım. Biraz küçük çizersek iyi olur. Çok da büyük çizmenin bir anlamı yok. Bu eşkenar üçgenin içinde yükseklik lazım olacağı için onu da şimdiden çizeyim. Yükseklik biraz şöyle yamuk olsun. Olabilir, fark etmez. Tamam. Şimdi şu noktamız belli. 2'ye eksi 3. Şu yüksekliğimizi bulacağız biz öncelikle. Bunun formülü, yani bir noktanın doğruya olan formülünü bilmemiz lazım. Onu ben şuraya yazayım. Yani uygulayarak yazayım. D eşittir. Önce bu iki noktayı içine yazıyoruz. Mutlak değerce. Tamam. Çünkü negatif çıkmaması lazım. 3 çarpı 2 eksi 4 çarpı eksi 3. Şurada çarpı var. Eksi 3 artı 22 bölü Şuradaki katsayıların kareleri toplamı. Kök içinde yani 3'ün karesi artı 4'ün karesi. Eşittir. Şurası ne yapıyor? 12 yapar. Burası 6 yapar. Burası da 22. 22, 24, 34, 40. 40 bölü 3, 4, 5 üçgeninden aklımıza gelirse eşittir 8. Şurası 8. Biz şimdi yeni bir şeyler duymamız lazım. Şimdi şurasını 2A kabul edersem buralar A, A oluyordu. Burası A kök 3 oluyordu. Yani A kök 3 eşittir 8'miş. Bana 6A lazım. O zaman ben bunu 2 kök 3 ile çarparsam 2 kök 3 ile çarparsam burası 6A olur. Burası da 16 kök 3 olur. Yani ihtiyacınız olan şeye doğru yönelmelisiniz. Tabii biz biraz daha çok soru çözdüğümüz için böyle değişik şeyler düşünebiliriz ama öğrenciler düşünemeyebilir. Evet. Diyor ki bu 3 doğru bunun, yani şu iki doğru bunun üstüne kesiyormuş. Demek ki bu doğru da orada kesiyormuş. Önce bilinen doğrulardan kesim noktalarını ele alırsak. Bakın şunu da düzenleyip yazalım. Yani 2x eksi y eşittir 4. Bu x'i de buraya atarsam x artı y eşittir 2. Direkt toplayabilirim çünkü farklı işaret. Y'ler gider. 3x eşittir 6, x eşittir 2. X 2 ise burayı yerine yazdığımda y'nin de 0 olduğunu görebilirim. Yani kesim noktası, matematikte kesim noktası çözüm kümesi, yani yok etme metoduyla bulunur. Bunu birçok kişi söylemez. Neden söylemiyorsak sanki gizli bir aramızda anlaşma var gibi. Yani kesim noktası eşittir 2'ye 0. Dolayısıyla getirip burada yerine yazarsam, yani buraya 2, buraya 0 yazarsam 2 çarpı a artı 1 artı 2 çarpı 0 eşittir 5'ten. Şunlar gitti. 2a artı 2 eşittir 5. 2a eşittir 3. A eşittir 3 bölü 2 şeklinde bulabiliriz. Burada da direkt formülü sormuşlar. İki doğru var. Bunların arasında bir kare varmış. Yani şöyle azıcık aslında işi sembolize edecek şekilde çizersek belki işimize gelir. Şöyle tabii biraz çirkin kare, şeyler çizdim. Ben bunları sevmedim. Matematik böyle anlatılmamalı derdi benim hocam Sayın Ömer Faruk Çetin, bölüm başkanımdı. Bu da kötü oldu. Hocam siz de bir şey beğenmiyorsunuz diyebilirsiniz. Olsun. Her şeyin güzeli makbul. Şu arada bir tane şöyle kare varmış.
Karenin her bir kenarı, yani şuralar 5 5'miş. Yani doğrunun arası, yani şu arası 5'miş. Bunun formülü neydi diyebilirsiniz. Formülü şu. Mutlak değerde C1 eksi C2 bölü kök içinde A kare artı B kare. Hani az önce noktanın gibi. Ama burada doğruların biri tam, biri iki katı yazılmış. Bunu sadeleştirirsem 5x eksi 12y eksi 1 eşittir 0. Yani c dediğim şey şu sabit sayılar. Ha. Burada zaten c ile verilmiş. C eksi eksi 1. Biraz çirkin mi yazmaya başladım ben? Acele ediyorum. Son soruda acele etmememiz lazım. C eksi eksi 1. Şöyle biri güzel yazalım. Mutlak değer bölü kök içinde 5'in karesi artı 12'nin karesi. Eksisini dikkate almadığımı fark etmişsinizdir. C eksi eksi 1 olduğu için C artı 1 bölü burası 13 eşittir. Mutlak değerini unutmayalım. 60 özür. Eraser silgi. Ah, silgiye ihtiyacım var. Sonra da kaleme. Şurası 5. Önce açtığımızda C artı 1 mutlak değer içinde eşittir 65. Yani C artı 1 eşittir 65 olabilir ya da C artı 1 eşittir eksi 65 olabilir. Mutlak değer olduğu için. Yani üstünde olabilir, altında olabilir anlamında. C buradan 64 olabilir veya C buradan 60 eksi 66 olabilir. Bu iki değeri topladığımızda cevap eksi 2 çıkacaktır. Şurada eksi 2'yi şöyle alalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı geceler.